Doğum gününü kutlarım dostum.
Hoş geldin dostum Kiritvarma. Ben de tam seni bekliyordum.
Harika. Ne güzel düzenlemeler. Hiç bu kadar güzel bir ziyafet görmemiştim. Harika.
Ne tür bir ziyafet dostum? Büyük bir ziyafet çekmeyelim. Sanki binlerce yıl olmuş gibi görünüyor. Amcam tüm Dvarka'da alkol tüketiminin ve her yerde satışının yasak olduğundan kesinlikle emin oldu. Eğer önceden alabilseydim, şimdi mahrum kalmazdım.
Ama dostum, Balbadra'nın bunun için gösterdiği neden doğruydu. Bilge tarafından yapılan bedduanın etkisini gördünüz. O ne dediyse gerçekten de oldu. Vücudundan bir havan çıktığını gördün değil mi? Bugün bu olanların etkisi yalnızca yasak sebebiyle kontrol altında tutuluyor.
Kiritvarma öyle görünüyor ki, saygıdeğer babamla birlikte yaşarken siz de dersler vermeye başlamışsınız. O havan tokmağı yok edildi. Toz haline getirdi ve okyanusa attı. Eğer içecek alabilirsem o zaman eğlenceli olabilir.
Prens bana emir verirse ona hediyesini vermeli miyim? Balbadra'nın haberi olmadan Kaşi'den kaçak içecek getirdim.
Gördün mü Kiritvarma? İşte buna doğum günü hediyesi denir. Bu adam benim gerçek dostum. Bugün mutluluk içinde kutlayacağız. Doğum günümde sadece mutluluk istiyorum.
Bekleyin efendim. Ölüm insanın karşısına çıktığında insan onu kucaklamadan gittiği için ona boyun eğmek zorunda kalır. Bu içecek ölümdür efendim. Onu tüketmeyin.
<laughs> Kiritvarma, bir şeyi kabul etmek zorundayım. Babam Vasudev çok büyüktür. Onunla arkadaşlık eden herkes başkalarına öğüt vermeyi öğrenir. Lakshmana, kadınların buraya gelmesi yasak. Burası erkekler için. Saraya geri dön.
Kocam da ölüm tuzağına düşmek için kendini sunan bu adamlardan biri. Ama bunun olmasına izin vermeyeceğim.
Lakshmana, sen Hastinapur'dansın. Bir kadının bir erkeğin bardağını almaya çalıştığı zaman bunun her zaman kötü sonuçlanacağını bilirsin. Git buradan. Saraya geri dön. Sana saraya geri dön dedim. İyi işler her zaman engellenir.
Lakshmana, gözyaşlarını benden saklayamazsın. Ne oldu çocuğum? Samp sana bir şey mi söyledi?
Eğer bir şey söyleseydi o zaman onu hoş görebilirdim. Ama yapmak üzere olduğu şey Bilge'nin yıllar önce ona bedduası gerçekleşmek üzere amca.
Gitmem gerekiyor Arjun.
Ama Vasudev.
Hayır Arjun. Şimdi ne olduğunu bana sorma.
Vasudev. Bana aniden ne olduğunu söylemeden gidiyorsun. İlk defa yüzünde bir sıkıntı görüyorum.
Hayat bazen böyledir Arjun. Acı bazen zevkle buluşur. Karanlık bazen aydınlıkla buluşur. Düşüş yükselişle buluşur. Yıkımla yaratılış bir yerde ya da diğerinde buluşur Arjun. Bugün Hastinapur'da yepyeni bir başlangıç var. Ama ben buradan gitmeliyim Arjun. Böylece kötü bir sonu ve korkunç bir yıkımı durdurmaya çalışabilirim.
O zaman beni de yanında götür Vasudev. Savaş boyunca bana sen rehberlik ettin. Ve şimdi senin yolunda yürümek benim hakkımdır.
Elbette Arjun, bu gerçekten senin hakkın ama bu sadece benim gidebileceğim bir yolculuk Arjun. Bu sadece bana ait bir görev. Ve bu yolculuğu sadece tek başıma tamamlamak zorundayım. Şimdi gitmem gerekiyor Arjun. Hoşça kal.
O ne dedi Arjun?
Evet kardeşim, ilk defa Vasudev'in ne demek istediğini anlayamadım. Ama ben eminim ki gerçekten korkunç bir şey olacağının işaretini verdi bana. Senden izin almaya geldim. Dvarka'ya gitmek zorundayım.
Eğer Vasudev'e yardım edebilirsek, bu bizim hayatımızın en büyük şansı olacaktır. Çabuk Dvarka'ya ulaş.
Ah, harika. Bugün gönlümce bir şeyler içebileceğim. Vay canına. Ah, ah.
Sam!
Bunu içmeni yasaklamıştım. Dvarka'ya içki getirmeye nasıl cüret edersin sen? Veliaht prenssin. Dvarka'nın sonraki kralısın. Hiçbiri sana yakışmıyor. Ve hepiniz Samb'ın arkadaşlarısınız. Görevinizse olur da prens yanlış yola saparsa onu yanlış yoldan alıkoymaktır. Ona doğru yolu göstermektir. Ama hepiniz onun yanlış yolda yürümesine izin veriyorsunuz. Bu nasıl olur?
Amca, bana ne söylemek istiyorsan söyle. Neden onlarla konuşuyorsun? Sonuçta senin gözlerinin içine bakamıyorlar. Onları sorgulamanın ne faydası var?
Sana yazıklar olsun Samp. Büyüklerine itaatsizlik ettin sen. Şimdi de krala mı itaatsizlik etmeye başladın?
Ne diyorsun amca? Her şeye sürekli bir sınırlama var. Hayatın boyunca sen ne yaptın peki? Ha? Süt falan içtin ve tereyağı mı yedin? <laughs> Sevgili amca, küçük kardeşinize sürekli abilik yapmaktan başka hayatta fazlası olduğunu fark edeceksiniz. Sen büyük kardeş olarak doğdun. Al biraz. Büyük kardeş olarak konumunu ve bunun ne kadar büyük bir güç olduğunu fark edeceksin. Al bundan.
Samp! Abime hakaret etmeye sakın cüret edeyim deme. Şaka yapmakla hakaret etmek arasında fark vardır Samp. Bir şaka herkesi mutlu eder. Alay etmek birini incitir. Ve senin şaka sandığın alayından dolayı şu an acı çekmekte olan kişi benim sevgili kardeşim. O benim abim. Yapma bunu Samp.
Peki ben kimim? Ha? Söyle bana. Oğlun mu? Yoksa düşmanın mı?
Sen her zaman Abhimanyu gibi bir oğlun olsun istedin. Onu babasıymışsın gibi eğittin. Her zaman Pandavaların dostu olarak onları destekledin. Ancak senin zaten bir oğlun olduğunu hep unuttun. Hatırlıyor musun? Hatırlıyor musun? Hayır. Hatırlıyorsun. Oğlunuzun bugün doğum günü olduğunu hatırlayabilmişsiniz. Ancak bugün de çocuğunuza sevgi göstermeniz gerektiğini hatırlamadınız. Aksine üzgün ve kızgınsınız bana.
Kutlama sona erdi. Hepiniz gidebilirsiniz.
Kimse bir yere gitmiyor. Bu kutlamayı ben düzenledim. Ne zaman biteceğine de ben karar vereceğim.
Senin aklın şu anda yerinde değil Sam. Konuşmak için şimdi doğru bir zaman değil. Git. Git ve uyu. Bu konuyu şu an burada kapatmak yerine seninle daha sonra konuşmak istiyorum.
<laughs> Senin bile aklın yerinde değil ki Vasudev. Hala bitmiş savaşın etkisi içinde kendini kaybettiğinin farkında değilsin bile.
Samp çok haklı Vasudev. Ne savaş zaferinin ne de Pandavalara olan aşkının üstesinden gelebilmeyi henüz başaramadın. Onları o kadar çok sevdin ki sonunda kendi ailen ve onların soyu yok oldu.
Senin ordun Pandavalar tarafından teker teker yok edilmeye devam etti. Sense bunu görmezden gelip hiçbir şey yapmadın. Arjun'a Gita'yı bile öğretme gereği duydun. Kurukşetra ve o zavallı masum çaresiz insanları hiç acımadan savaşta öldürdünüz. Arjun'a savaş sırasında doğru silahları nerede kullanması gerektiğini bile öğretip durdun. Neden Vasudev? Neden? Arkadaşlık uğruna mı? Arjun için mi? Neden? Neden o senin için bu kadar değerli? Neden? Zaman zaman bu arkadaşın ve arkadaşlığın çok daha fazlası olduğunu hissediyorum ben. Sanki senin Drupadi ile aranda başka şeyler oluyormuş gibi hissettiğim bile oluyor Vasudev.
Krita var mı? Unutmayın. Büyük savaş masum bir kadının karakteri sorgulandığı için yaşandı. Eğer biri Vasudev'in kendi hakkında tek kelime ederse şu anda başka büyük bir savaş daha başlatacağım. Ha!
<laughs> Harika. İşte ben buna gerçek kardeşlik sevgisi derim. Bir kardeşin böyle olması gerekir. Biri diğeriyle ilgili yanlış bir şey duyarsa eğer öfkelenmelidir. Fakat Krita Varma'nın da benim için bir kardeş gibi olduğunu unuttum. Ayrıca sen doğum günüme davetsiz gelip arkadaşıma vurdun. Bunun için kesinlikle cezalandırılacaksın amca.
Orada dursam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.